Eleni'yi kaçıranları buldular. Taşacak Bu Deniz dördüncü Bölüm, başlığı, dizide büyük bir dönüm noktasına işaret ediyor. Taşacak Bu Deniz'in dördüncü bölümünde, Eleni'nin kaçırılmasından sorumlu kişilerin sonunda bulunması, hikayedeki gizemi çözüme yaklaştırıyor. Bu gelişme, karakterlerin sadakatini, vicdanını ve intikam duygularını derinlemesine sınayan bir olay haline geliyor. Bölümün genel atmosferi gerilim dolu ve duygusal yoğunluğu yüksek bir şekilde ilerliyor. Eleni'yi kaçıranların kim olduğunun ortaya çıkması, yakın çevredeki ihanetleri ve gizli planları gün yüzüne çıkarabilir. Oruç başta olmak üzere birçok karakter için bu durum hem öfke hem de vicdan muhasebesi anlamına geliyor. Aşk, intikam ve adalet temaları iç içe geçerken, herkes gerçeğin ağırlığıyla yüzleşmek zorunda kalıyor. Dördüncü bölüm, dizinin gizemden gerçeğe doğru geçiş yaptığı kritik bir anı temsil ediyor. Aynı zamanda ilerleyen bölümler için daha büyük çatışmaların temelini atıyor. Bu bölüm, dizinin dramatik yapısında insanın içsel mücadelelerini, adalet arayışını ve duygusal kırılmalarını güçlü bir şekilde yansıtıyor.